Bir tane baydım. Hoppa! Oğlum nasıl kop aldım adamı ha. Bir tane bayıldı. Çatıda çatı. Tamam tamam öldü. Okey öldü. Aha bak geliyor geliyor. Bir tane düştü.
Adam nerede?
Bir tane daha baydım. Taş arkası taş arkasıydı.
Oğlum.
Bilirim bir lokman, no problem. Ama videoyu Efe yok
Beyler gelen giden var mı?
Yok abi.
şu anlık.
Vallahi yok lan. Harbiden korktular yine. Arkadaşlar neden bu kadar korkuyorsunuz benimle oynamaktan ya? Tamam mükemmel bir oyuncu.
Aynen Kadir'e.
Aa F tuşu düzelmiş galiba.
Abi.
Arka araba geliyor. Arkadan araba geliyor.
Efe düşecek.
Aşağıda durdular. Aşağıda durdular.
Efe sen.
Ben bir daha araba sürmeyeceğim. Nerede?
Aha bak geliyor geliyor.
Aşağıya düştüm abi.
Bir tane düştü.
Abi aşağıya düştüm, kurtarın.
Adamlar aşağıda oğlum zaten.
Geldim.
Birini baydım, birini baydım.
İzliyorum şu anda adamı. Oğlum öldürmeseydiniz lan.
Adam nerede abi?
Bir tane daha baydım. Taş arkası taş arkasıydı. Oğlum bu ne, hiçbir şey görünmüyor lan. Öldü mü hepsi?
Bitti bitti.
Ama Kadir
Helal be Kadir abi. Kadir abi oynadın.
Bitmedi oğlum bitmedi.
öyle bir pusmuş.
Bitti bitti.
Loot var mı güzel?
Yok abi çöp.
Allah Allah
Ama taktik yapalım.
Marked a location.
Loot'tan diyebilirler.
oraya niye çıkılmıyor acaba? Aa geliyorlar. Gençler gördüm geliyorlar. Vallahi geliyorlar şu anda. Hazır olun abi. Hazır olun. Oğlum yolun ortasına yatma Fuko. Nereye yatıyorsun? Allah'ını seveyim ya. Pusu kur ya. Gösterme kendini. Bak ben tarayın deyince tarayacağım. Tarayacaksınız. Sakin olun, arabalarını patlatacağız.
Watch out!
Gösterme. Oğlum kim ateş etti?
Beni gördü.
Efe.
Sıkacaktı bana, ben sıktım karşılık olarak.
Öldüler mi?
Bittiler.
Gördüm gördüm.
Abi şurada.
Enemies ahead!
Gördüm adamları.
Abi arkada da adamlar var.
Taş ne yaptı?
Abi şuraya sis attı.
Enemies ahead! Watch out!
Şurada.
Marked a location.
Vurdum bir.
Yemiyor oğlum adam, inatla yemiyor lan. Ha gördüm. Ağaç arkası geçmiş.
Aynen. Tamam.
Bir tanesini baydım.
Aa yakın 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 yakın.
Yakın mı?
Abi var mı?
Yakına dikkat edin. Yakına dikkat edin.
Ağaç da var. Ağaç da var.
Benim ağaçtaki öldü bir tanesi.
Kadir abi burada adam var.
Şuraya bir tane adam var.
İstiyorsan gel.
Watch out!
Aynen gel abi.
Şuradaki ne oldu? Yaşıyor hala. Bakıyor bak, hala bakıyor.
Vuralım mı abi bunu?
Vurabiliyorsanız vurun oğlum.
Ben soldan gidiyorum. O ağacı ne yaptınız?
Onu hiç kimse bitirmedi.
Ağacı mı?
Odun var. Odun odun. Odunun orada adam vardı. Odun.
Baran gel Kadir abi oynayalım da.
Bitti bitti.
Arkanıza bir drop gibi bir şey düştü ha.
Bitti mi full komple?
Hı hı, öldürdüm.
Niye öldürüyorsun lan? Mal. Ne diyordu ki zaten?
Araba sesi var bizden mi ya?
Bizden bizden.
Ben abi.
Ha odun ölmüş.
Ya bir bug'ı sesi duydum sanki.
Watch out!
Ha, sağ sola şöyle bir dön dolaş bir bakalım adamlar nerede. İlla buralarda bir yerde olacaklar zaten, alan daraldı. O yukarı tepede araba vardı. O arabaya geçelim bari. Sağa dönsene. Hatta o tepede şeyin evin yanındaki araba var ya, o arabaya geçelim. Hadi geçelim şu arabaya. Go baba. Tamam gidelim. Full turla ya, full turla, hiç durmadan turla. Aha buggy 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 eve giriyor, eve giriyor.
Abi.
Sen de hemen evin arkasında dur, eve basalım bize. Bak sağ eve girdi, sağ eve girdi, sağ eve girdi.
Abi.
Devam et, devam et, eve devam et.
Ya ne duruyorsun?
Çatıda çatı. Tamam o öldü. Okey öldü. Kafasını bile çıkartamadı lan herif.
Helal be, helal be.
Helal helal helal.
Eyvallah. <laughs> Herif kafasını bile çıkartamadı, iyi güzel.
Seri gidelim, şu benzini alın.
Alamadım ya, alsana sen.
Aldım.
Al beni, devam edelim arabayla. Sür abi, sür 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 sür. Sağ tepelere doğru çıksana, şu sağ tepelere doğru. Oralarda olabilirler. Ya da bakayım. Neyse aşağı doğru aynen sen kafana göre Efe. Sen bilirsin. Yüksek. Burada da olma ihtimalleri çok yüksek.
Kanka mahallesin orta yolundan geçsene. Vardır orada yüzde.
Bir kasıyor hafiften sanki.
Aynen abi, benim de kastı.
O zaman şu sağdaki evlerde falanlar. Aa deli kasıyor ha.
Aynen abi.
Buralarda bir yerdeler. Sağa girsen Efe, sağa. Abi sağa yap bakayım. Yüksek ihtimal buradalar bunlar. Aynen.
Abi burada burada burada.
Enemies ahead!
Gördüm. Tamam çek buraya. Dikkatli olun.
Watch out!
Kadir abi.
Bir tane baydım.
Helal helal.
Helal.
Görüyorum. Hoppa! Oğlum no scope aldım adamı ha.
Kestim be, helal be.
Vallahi no scope aldım ha.
Oynuyor adam be.
Adam oyuncu ya.
O ne lan, birini geri attı oyun. Güzel oyun, güzel. Güzel gidiyor.
Beyler dübür var mı ya dübür?
Abi burada ya ben burası dolu zaten.
8x varmış lan.
Enemies ahead!
Dur bakayım benim 8x ayarlarım yapalım ona bir bakayım da ondan sonra. İşte olduğu kadar. O ne lan, motor mu?
MCG MK denen bir.
Arabayla devam mı diyorsun? Yüksek ihtimal buralardalar ya hala. Sonra Türkler kaldı yüksek ihtimal. Onlara bir dikkat edelim. Tepe gördünüz mü?
Aa sıkıyor abi.
Bize miydi o sıkma?
Galiba yo bize değil de
Enemies ahead!
Ben şey dur ben şöyle aynen o konumda.
galiba şey
Sen sağdan dolan ama Efe, dümdüz oradan gitme. Sağdan dolan, arkalarından girelim. Sağ sağ, sol değil oğlum, sağ.
ya Efe bize
Dur dur sakin. Tamam oradan da olur. Dümdüz git. Aa bak evde. Gir eve gir eve, eve kafa at direkt. Bir tanesini baydım zaten.
Abi atladı atladı.
Atladı.
Enemies ahead!
Az canı çok az, canı çok az.
Helal be.
Öldü mü?
Helal helal.
Tamam okey.
Gittiler.
Bittiler mi? Okey tamam. Çok güzeldi, çok güzeldi tamam. İki kişilermiş lan. Buggy'yi görünce tek sandım ben adamı.
Bütün mermilerin kafama gelmesi kötü.
Ay onu da alıyordum da var ya son anda. Yemin ediyorum son anda şey yaptı.
Kadir abi valla MK çok iyi bir silah.
Bende MK yok. Bende M249 var. MK da var da. Onu şeyde dübürde kullanıyorum.
Oy Kadir abi burada çok güzel bir silah var. Bunu alman lazım.
Watch out!
Neymiş de AWM mi lan? Bir AWM sesi duydum gibi.
Aynen.
Bir şarjör değiştirme sesi duydum gibi. Heriflere helal olsun ama aşağı atladılar direkt.
Şimdi onlar AWM
Versene AWM'yi ya, bir AWM'liyim harbiden.
Kadir abi kim AWM'yi almadı hep içeride.
Dur bir dakika şu şarjörü bir şey yapayım. Düzelteyim ha. Bekle şunları atayım. Nerede AWM? C'nin içinde mi? Aynen. MK'yı aldı lan bu yine. Hah.
düşmana yazık oldu.
Muhsin'i aldı bu sefer de. Attı okey. Gençler size ah 6x çok güzel.
Kadir abi ben şuradan bir chat duymuştum en son.
Watch out!
Oraya bir gidelim mi?
Beyler burada çift 8x var. Alacak varsa alsın.
Gerek yok abi.
Evet.
Son kaç? Son 2 kaldı ya, son 2. Son 2'yi de alıyoruz, bitiriyoruz bu oyunu.
Valla Kadir abi ben şuradan bir chat duymuştum en son.
Watch out!
Oraya gidelim.
O nasıl sürüş lan? Neyse bari gelmişken bakalım. Ay doluymuş. Hadi go. Evlerin içinde pusmuş olma ihtimalleri yüksek abi.
Kadir abi ben en son şurada bir chat görmüştüm.
Watch out!
Sen şuraya bir gidelim arkaya.
Gideriz gideriz dur. Aa gördüm gördüm. Dur dur sağ çek sağ çek, şu evde şu evde şu evde şu evde. İlerideki la dur vurayım la dur vurayım la. La dur vurayım la.
Enemies ahead!
Lan AWM'm var oğlum. Tüh görüş açımı kaybettirdin bana. Bir tane bayıldı. Go bas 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 bas.
Helal ya.
Ne yapıyorsun be?
Bas bas bas. Bas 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 bas.
Kadir abi. Kelle avcısı mısın ya?
<laughs> Eyvallah.
Adam Terminator be.
Ah.
Nerede abi?
Şurada.
Watch out.
Helal be. Bu kadar işte bu oyun. Helal olsun lan çocuklar size. Vallahi helal olsun size. Vallahi hepinize helal olsun. Çok güzel oyundu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine efsane ötesi bir turnuvaydı. Sizler de bu turnuvaya katılıp bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan Game TV uygulamasını indirebilir ve oradan turnuvaya katılabilirsiniz. Her hafta oluyor ve para ödüllü arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki turnuvada da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sing to your heart.